<laughs> Olamaz, dostum öldü ya. Ya gerçekten o polisten intikamımı alacağım. Orospu çocuğu, gel şuraya da seni belliyim bir. Lanet olsun. Gel buraya.
Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Seni acemi pislik polis. Hayır. Aa!
Seni öldürürüm. Kaçma. Lanet olsun.
O siktir.
<laughs> Gerçekten nişancılığı çok kötü. Lan. Ölsene be adam.
Hayır.
Aha, onu sonunda öldürdüm. Mutlu sondu. Yuppi. Şimdi de sevinmek için kendimi öldüreceğim. Çünkü en iyi arkadaşımın ölümüyle daha fazla dayanamazdım. Lanet olsun. Ah, kendimi patlatacağım. 2, 1.